Herkese selamlar. Daha önce I P S C ile ilgili birinci pozisyonla alakalı size bilgi vermiştim. Şimdi yüzeysel olarak tekrar anlatacağım. Fakat sonrasında ikinci pozisyon ve üçüncü pozisyon hakkında da uygulamalı bir şekilde sizlere bilgi vereceğim. Şimdi ilk önce birinci pozisyonu hatırlayalım. Neydi? Şarjörümüz tüfeğimize takılı, atım yatağımız dolu ve emniyetli tüfeğimiz. Bip sesiyle birlikte emniyetimizi açıp atışımızı gerçekleştiriyoruz. Hedefi de vurmak şartıyla bu bir saniyenin altında olması gerekiyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. Sonrasında ikinci ve üçüncü pozisyonlara geçeceğiz. Evet. Evet. sıfır yetmiş sürem. Atış geçerli, hedefim vuruldu. Şimdi ikinci pozisyona geçiyoruz. I P S C'de ikinci pozisyondan bahsetmek istiyorum sizlere. Tüfeğimizde şarjörümüz takılı, atım yatağımız boş. Tüfeğimiz emniyette değil. Evet, bip sesiyle birlikte tüfeğimizi kurup atışımızı gerçekleştiriyoruz. Hedefi vurmak şartıyla bu bir buçuk saniyenin altında olması gerekiyor. Şimdi de bunu deneyelim. Evet, bir sıfır dokuz. Mükemmel bir skor bu da bence. Evet, gayet başarılı. Evet, I P S C'de sizlere üçüncü pozisyondan bahsedeceğim şimdi. Mekbaş'ta şarjörümüz takılı, mekanizmamız geride, tüfeğimizin emniyetimiz açık. Bip sesiyle birlikte şarjörümüzü yüklüyoruz. Mekanizmamızı düşürüp atışımızı gerçekleştiriyoruz. Bu iki buçuk saniyenin altında olmak zorunda. Şimdi de bunu deneyeceğiz. Evet. Hazırlığımızı yapalım. Evet, bir doksan bir. Süre çok iyi bence. Bu atışta geçerli.